Merhaba, ben Kayseri Kafkas Derneği Başkanı Nurşah Özürek. Aynı zamanda Çerkes Kültür Ürünleri Kadın Girişim ve Üretim Kooperatifi Başkanıyım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Kafkas Günleri kapsamında düzenlediği etkinliğe bizler de katıldık. Ee, henüz yeni kurulmuş olan kooperatifimizin burası ilk standı. Onun için bizim e, açımızdan çok önemli. Ee, burada hemşehrilerimizle buluştuk. Aynı zamanda dışarıdaki insanlardan da bize oldukça büyük bir rağbet var. Ee, bu sayede kültürümüzde tanıtma imkanı bulduk. Hanımefendilerin el sanatları kursunda yaptıkları ürünleri kooperatifleştirerek hem onlara katkı sağlamaya çalıştık hem de e, bunu topluma mal etmeye çalıştık. E, kültürümüzü temsil etmenin gururunu yaşıyoruz. Ziyaret eden hemşehrilerimize de çok teşekkür ediyoruz.
E, de- derneğinizde kurs sürekli oluyor mu yoksa periyodik?
Her yıl periyodik olarak e, okullarla birlikte eğitim e, zamanıyla eşgüdümlü olarak hareket ediliyor. E, yanı sıra yazın da atölye çalışmalarımız oluyor.
Evet. E, mesajınız ne olacak Kayserililere?
E, bizler Kayseri'yi burada temsil etmenin gururunu yaşıyoruz. Umarım başka illerde, başka ülkelerde yapılan etkinliklerde de yine bu gururu taşırız. Davetler için tekrar teşekkür ediyoruz.